Dur.
Ocağın altını ben yakayım. Evet arkadaşlar, bir yemek programına hoş geldiniz. Yemeğimiz yağlama. Ben alacak kız yaşadım. <laughs> Demin aldım. Evlenince de yapar mıyım acaba?
Sanmıyorum. Dur, ben yapmam.
Yapıştı lan. Şey yap.
Bunlar.
Çevir. Sucuğu da yapsak mı ki acaba?
Ne?
Lan bu nasıl yapışıyor lan? Bunu çok cıvı yoğurmuşsun hamuru ya.
Normal yoğurdum oğlum. Lan karnım da bir acıktı ki ha.
Benim de acıktı, kurt gibi hem de. Kayseri'ye bir gitsem de yemek yapmaktan mı kurtulsaydım? Anamın yanına bir gitseydim. Gidince anam neler hazırlayacak bakalım. Ne hazırlamıştır sence? Kesin Kayseri mantısı vardır başta.
Oğlum onu zaten...
Yaprak sarması da vardır.
O zaten her zaman olur oğlum.
Başka ne var bize?
<laughs> 2 haftamız kaldı lan Kayseri'ye gitmeye.
İnşallah. Bunun şekli şemali biraz bozuk oldu ama <laughs> neyse. Yenir yani, yenmez diye bir şey yok. Ben yaptım. Taştan bile olsa yenir değil mi oğlum?
Öyle mi oğlum?
Hiç pişmedi mi de?
Bakayım pişmiş mi? Daha pişmedi oğlum.
Sen onu bana bırak, masaya al da gel. İşte arkadaşlar burası öğrenci evi. Öğrenci evi nasıl olur diye merak ederseniz öyle. Öğrenci demek rezil, kepaze bir insan demek. Erkek açısından.
Kek açsın.
Ne? Bak işte dünün bulaşığıdır yani. <laughs>
<laughs> Bulaşıklar sendeydi oğlum.
Sıra ben de yıkayacağım ama tamam. Niye kızayım ki? Onu şuraya koy istersen. Şuranın üstüne.
Ya oğlum bu program ne? Sabah sabah uğurlar koyar mı?
Sabah sabah değil, akşam akşam burada. Sabah mı göre? Ama gerçi bize göre sabah. Yeni kalktığımız için. Uğur müziğin sesini de açsana. Müziğin sesini açsana.
Dur lan bunları çekme. <laughs> Rezil olmayak millete.
Hadi masayı getir artık. Masayı.
Abi.
Aşık mısın oğlum? <laughs>
Ne açıyor oğlum? Yeri kalmamış lan ya. Ne güzel oynayalım.
Lan ya hadi.
Yanmaz yanmaz. Tamam kaldır onu.
Kaldırak mı? Dur bak şunu.
Hadi kelim yandı.
Şu yere koyalım.
Oy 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 oy. Hadi lan. Yandım. Ah. Kamerana devam et. Yağlı oyun lan. Yağımız vardı değil mi? En son vardı herhalde bilmem bildiğime göre.
Yağımız var. Çok her şey bu.
Sen de gör. Hani nerede vardı?
Bir aralar vardı.
İnşallah değil. Oraya bak. Nerede lan ya? Bir ara ben de vardı diye biliyorum da. O yüzden.
Bitti mi ya acaba?
Herhalde bitmiş.
Alayım mı? Gidip de.
Gideyim de alayım mı? Gidip almam lazım. Ona da
Alayım.
nereye çekiyor?
Lan.
Domatesden salata atsan.
Domatesten salatalık.
Hadi ben para vereyim. Para senin.
<laughs> Bana aşık bir yere.